Şu içine bakın. Şöyle bir simit gibi değil mi başkan mı?
Yani Aydede gibi, simit gibi.
Yani şöyle geldiğimizde bir simit gibi yapılmış. Şimdi burayı ben alan taramayla bakacağım. Buna bir de görüntüyle bakacağız. Tam işi sağlama alacağız. Cihazla baktığımızda içinde metalı tespit ettik. Oo. Bakın nasıl. Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Bugün macerayı başlatıyorum. Şöyle geldiğimiz zaman bölgeyi görüyorsunuz. Mükemmel bir yer. Şöyle bakalım. Şurayı bakın. Küçük bir oyma yapılmış. Güzel. Buradan gelelim. Burada süper işaretler var arkadaşlar. Şurada bir oyma yapılmış. Burada da bir oyma yapılmış. Bunlar yön verici işaretler. Burada da bir kasa yapılmış. Kaya kasası gibi yapılmış bir koltuk işareti. Bakın. Arka tarafında da horasanla kapatılmış. Burada bir koltuk işareti yapılmış. Yarım koltuk. Şurada da bir işaret var. Görüyorsunuz. Bu tarafa doğru koltuğun biraz el koyma yerinden sanki bu tarafa yön verilmiş ama burada da bir kasa olduğunu horasanla kapatılmış net belli. Buradan yön verici işaret bu yanı doğru vermiş. Buradan gidelim. Şu arka tarafta neler var bir bakalım. Bu ne burada?
<laughs>
Bu bırak. Burada bir şeyler olabilir.
Oraya sarılıyor ha.
Şurada görüyorsunuz. Küçük oyma yön veriyor. Burada da bir tanesi yine küçük oyma. Yön vererek gelmiş arkadaşlar. Yön vererek geldiğimizde şurada en büyüğünü yapmış. Bakın. Şurada en önemlisi burada. Görüyor musunuz? Ben buradayım zirve adamı dedi. Şöyle bakalım. Bakın.
Nasıl yapmışlar lan?
Şu güzelliğe bakın. Bir de şöyle. Görüyor musunuz? Şöyle bakalım yakından değil mi?
Yani.
Şöyle şu şekil. Bir bomba kaya kasası bu işte derim ben buna. Şöyle içine bakın arkadaşlar. Şu içine bakın. Şöyle bir simit gibi değil mi başkan mı?
Yani Aydede gibi, simit gibi.
Yani şöyle geldiğimizde bir simit gibi yapılmış. Şimdi burayı ben alan taramayla bakacağım. Buna bir de görüntüyle bakacağız. Tam işi sağlama alacağız. Evet arkadaşlar, kasayı gördünüz. Şimdi bunları şu alan taramayı alayım ben. Değil mi başkan?
Yani.
Alan taramayla bakalım. Via Gold Scanner'la bakayım. Bir de Kornat GR3 Plus'la bir bakalım görüntülü bir cihazla. Şöyle bir tut. Bakalım şöyle bir alalım değil mi? He?
Yani.
Evet arkadaşlar, şimdi alan taramayla bakıyorum. Şimdi geldik. Yönünü verdi. Bir daha bir tazeleyelim içeri girdiğimizde. Şöyle. Yönünü verdi. Buraya geldiğimde kasanın üstünde kilitledi. Şöyle çıkıyor. Gene hedef orada diyor. Yavaşçık geliyorum. Şöyle net olarak burada görüyorsunuz. Açmıyor başkan, dolu bu.
Tam alan taran olduğu yer bak.
Tabi dolu.
Aynı nokta.
Çıkıyorum. Açtı. Geri dön diyor. Tekrar yapalım şöyle yakın. Bir daha yapalım. Evet. Şöyle. Gördünüz mü?
Tam ayağın koyduğun yer başkan.
Bak burada tam. Kasanın üstü. Çıktım. Açtı. Bir de bunu teyit amaçlı bir de görüntülü cihazla bakalım. Kasayı gösterelim. Ben başlayacağım. Ben buradan bu kayanın altında acaba mezar odası var mı? Bir de üstünde metal var mı? Buna bakalım. Tamam mı? Başlıyorum.
Başla.
8 burada tam. 9 10 9 10. Tamam. Veri tamam.
Tamam.
Veri tamam arkadaşlar. Veriye bakacağım şimdi. Sizinle de paylaşacağım. Bir küçük bir boşluğu göster bak.
Kaya.
Küçük bir boşluğun içinde metali görüyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz? Çok küçük bir metal var ama başkan. Kasanın içinde. Görüntülü cihaza bak. Net olarak burada. Görüyor musun? Sağ.
Evet.
Boşluğun içinde.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Net. He?
Evet.
Net ben buradayım dedi. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kasayı açıyoruz. Cihaza baktığımızda içinde metalı tespit ettik. Oo.
Oo.
Bakın nasıl. Bana doğru yapma.
Dökme burada nasıl belli olacak görüyor musun?
Evet. Biraz kes istersen.
Herkese canım. Ne yapmışlar ama?
Tam ortayı keseceğim.
Tam şu var.
Tam ortayı bu.
He.
Tamam orada değil. Sinyal ortadan geliyor çünkü.
Şuradan geldi.
Orayı
Tam buradan var şurada. Bura.
tut tam ortadan. Dik tut bir de. Aşağı doğru in. Yukarı çık şimdi. Ha orayı, ortayı.
Şuraya.
Ama o şekil çek.
He, burada çok böyle yapası.
O şekil çek.
Değil mi?
O şekil çek. Ha, patlıyor bak. Patladı. Ha, şimdi de oradan aşağı doğru.
Aha. Aha başkan. Açıldı kanal.
Kanal açıldı evet arkadaşlar. Evet.
Oo. Sana şuraya da alayım.
Al da tam net olarak görelim oraları. Üst tarafı da al.
Burası.
Üst tarafı.
Bakın arkadaşlar. Şöyle bir arkanda fırça var diye bak. Şöyle pisliklerini alalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Topla bak orada onları.
Oo.
Görüyor musunuz? Ne çıktı?
Bir dakika.
Şöyle bayağı bir eski bir tarihi var. Oo, yavruya bak orada bak.
Dur sen.
Yavruya bak, yavruya nereden çıkıyor arkadaşlar? Şuraya bak. Ama ne kasamış bu ya.
Ya bak bak bak.
Kasanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Wow.
Yukarı koyabiliriz. Keklik geldi kasayı açarken yanımıza arkadaşlar. Ötüyor.
Keklik gibi diyor çıktı diyor.
Evet. Önemli. Şu az önceki geniş koyduğunu bir elinle göstersene. Şöyle bir bize. Ha şunu. Üstünde bir surat mı var?
Surat da var, işaret de var. Başka mı bunda?
Evet, üstünde bir surat var. Neyse, güzel. Mükemmel. Değişik bir şeyler. Çok
Acayip şeyler var. Ne kadar eski eski şey, eskiden ne güzel şeyler varmış ya. Ya bize güzel görünüyor.
çok güzel.
Oo.
İnanılmaz figürlü keklik ötüyor. Altınları çıkarıyorsunuz diyor bize.
Oo.
Arkadaşlar burası kavim işiymiş, eşkiya işi değil.
Şurayı biraz kırmam lazım.
Çünkü koltuk işareti, koltukta da var bir mezar. Gördünüz. Öyle bir yarabilsen aşağı doğru girse.
He.
Orada patlasa orada bir şey var bak. Aha patladı. Patladı. Yapıştırma. Oo. Bak. Şuraya bak. Asırlık bunlar ya.
Ya. Başkan nereden nasıl bunu nasıl bulacağız bu normal makinen olmasa ya?
Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntünün içinde belirli bir metal gözüküyordu. Bakın nereden çıktı. <coughs> Metalı aldık. Alan taramada net atış yaptı. Kasanın üstünde.
Yoksa burada bunu keşfetmek çok zor arkadaşlar.
Çok zor.
Hazine avında gene zirve adamı gene patlattı, yaptı yapacağını. Size bilgileri paylaşarak bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar mutlaka beğeni atın. Çünkü size işaretleri çözerek bakın nereden çıkardığımızı görüyorsunuz. Ne güzel ötüyor keklik ya.
He.
Evet arkadaşlar.
Şuraya bak.
Devam.
Oo.
Oo! Piyonter tutman var mı? Bayağı çıktı. Kasa son.
Eh, olsa öterdi. Çünkü burada niye ötüyor? Yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz çekişte orayı vursana o çukura bir. Var mı bir şey orada bakayım. Ezbam orada var mı? Yok değil mi? Bak şimdi bu kayanın burası böyle ya. Kimileri diyor orayı gaz boton dökülmüş diyor. Gel şurayı vur.
Nasıl?
Bak gel.
Nasıl döküm? Oğlum.
Gel. Oymaya müsait olduğu için şurayı da vur. Aynı renk çıkacak. Bak şurayı da vur. Bak. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Ha. Gördünüz mü?
Bak.
Beyaz çıkıyor. Bazı saçmalayanlar olduğu için bunu da göstermek istedim. Arkadaşlar bugünkü macera da mükemmel bereketli geçti. Bir dahaki böyle videolarda görüşmek üzere diyorum. İyi seyirler diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.